Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın yeni sürümüyle karşınızdayız. Karşınızdayız. Sürümü yeni sürüm arkadaşlar. on bir nokta bir sürümü. Arkadaşlar bu sürüm yeni çıktı. Sürüm gayet iyi. Skinlerimiz de güzel. Çünkü böyle böyle kıyafet falan şey. Şuna tıklıyoruz, böyle skinler oluyor. Bunlar kilitli işte. İşte bunu tıklıyoruz da böyle. Benimki şu. Astavay. Şimdi arkadaşlar ben bir survival yapalım. Hep Hunger Games oynadım. Bir dahaki bölümde Hunger Games oynarız. Survival'ımız seedli olsun mu? Hmm. Düşüneyim. Ee, olmasın. Vazgeçtim. Bir tane arkadaşlar survival Şuraya yazalım. Survival yap diye oynayalım. Evet, başladık gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Şimdi bir aç. Modsuz survival ama bu. Diğerki bölümlerde belki bölüm ikide falan ya da bölüm ikide belki yaparım, belki yapmam, yapmazsam da bölüm üçte tabii mutlaka yapacağım. Neler olacak? Hexxit olabilir. Sonra e, ne olabilir? Hunger P falan olur. Hunger Games de çekeriz. Güzel olur. Ara sıra biliyorsunuz Block Tyson turne de oynuyoruz. Daha ileri gitmiyor. Buradaki odunları alalım. Ay. Kazayla şey yaptım. Odun toplayalım. İşte koyun da gerekecek çünkü koyun ben üç tane yün, bir tane yatak yapabiliriz yani. Buraya odun düşmesi lazım. Evet, şurada. on tane. İlk işimiz maden mi kazsak? Bence arkadaşlar bizim ilk işimiz ne olsun biliyor musun? Böyle yapalım. Yok, ilk, evet. Crafting table. Sonra yapalım.
Ev yapana kadar şeyi kapatalım mı? Şimdilik kapatalım ama biz yine de bir kılıç yapalım. Kılıç yapalım. İki tane baltamız olsun. Maden kazıcımız olsun. Bir tane de chest olsun. Tamam. Buradan alalım. Şimdi biraz ağaç keselim. Bu arada arkadaşlar on bir nokta birde yalnız tahta balta daha hızlı kırıyormuş. Bu bunu iyi yapmışlar işte. on bir nokta birin zaten yeni modları da var. Bu arada arkadaşlar on bir nokta birde olta var. Sonra onun neydi? Love mıydı? Love Blaze var. Öyle bir şeydi işte. O, o da gelmiş bilgisayardaki. Diğer her şey duruyor işte. Boat falan on bir nokta sıfırda olduğu gibi. on bir nokta acaba arkadaşlar on beş nokta iki nasıl olur? Hatta on beş nokta bir falan nasıl olur? Çok merak ettim. Çok değişik bir şeyler olabilir. Bilgisayardaki bütün özelliklerin sonra bilir işte hunger falan. Aslında öyle olacaktı ya. Mobilde yani şu kötü. Sanıyorum ki on bir nokta bire Herobrine yok, gelmemiştir ya. Gelmemiş çünkü izledim bir kere Minecraft'ın ilk çıktığı zamanlarda işte oyun kurucusu kendi eklemiş. Herkes de falan ondan Herobrine'den şikayetçi olmuşlar. Sonra bir mod haline getirmiş arkadaşlar. Almış normalde. Herobrine isteyen modu yüklüyor işte Herobrine. Evet. Yeterince az kazanmış. Kaç tane şeyden giremiyorum. Facecam. Biraz küçülteceğim arkadaşlar. Böyle olsun. Tamam. yirmi yedi tane odunumuz var. Biraz daha kasalım. Bu arada e, e, parmak ileri geri işte zıplama tuşunun önünde bir tane şey var ya, eşyaların gözüken işte alıyoruz. Onun ismini tam olarak bilmiyorum. Orası da büyümüş gibi. Sanırım bu oyunda yağmur ve kar var. Çünkü karda olan her şey gelmiş. Kar şeyi var. Allah, kar zannettim bunu. Aa, koyun keselim iyi.
Şimdi arkadaşlar şu aa düştüm. Biraz ahtapot falan da gelmiş. Şu an ahtapot falan görüyorum. Çubuk. Oldu. Şey hatırlamaya çalıştım arkadaşlar. Olta olta balık falan bir şey yaramıyor. Çünkü balık bayağı can veriyor. Karakterimiz yalnız çok tipliymiş. Onu da anladım. Böyle yani. Ev yapmaya da başlarız gibime geliyor. Olta, olta galiba ip gerekiyor biraz. Evet, ip. Yünden ip yapıyor. <laughs> Şimdi şey de yapacağız, yatak ve bize ip. Örnek kesmemiz lazım canavarlar açık değil. Ne yapsak? Bir müddet açık kalsın. Yok, gerek yok. Ne yapalım? Ev yapacaktık. Yapalım. İşte evimizi dışarıda ne kadar ses geliyor. Birisi yerim diyor. Bizim sesler ne geliyor? O çok güzel bir düzen bulduk arkadaşlar. Hemen yapmaya başlayalım. Nasıl yapalım evi? Arkadaşlar bu arada buna redstone blok blok gelmiş. Blok diyorum. Yanlış diyorum. Oraya koydum, buraya koydum. Sorun yok. Ah, niye zıpladı böyle? Bug oldu, gördüğünüz, gördüyseniz bug oldu. Videomuz kaç dakika? On sekiz dakika. Bölüm ikide falan mod yapmayacağım. Bölüm on dört on beşte falan gerçekten yaparım. Çünkü bu YouTube'daki saçmalık nasıl düzelteceğimi. Arkadaşlar videoları izliyorsanız yani şey yapın. Şey yapamıyorum şu YouTube kanal resmi. Ama mobilden bizim bilgisayar bozuk. İşte burası evin içi olacağı için koyuyorum. Evi tamamlayalım. Buraya bir ya. Bir şey yaparız.
Ben olmazsa arkadaşlar evi tamamlarım. Tabi şey bitirdiğimizde bölümü videoyu durdurduğumda. Oh, böyle ev yapmak da sıkıcı. Arkadaşlar abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sorunumuz yok. Şurayı duvar olarak kullanırız. Burayı normal köşe olarak kullanırız. Çok zekiyim çok. Çimenin üzerine koydu. Akşam oldu. Ne yapacağız? Ve yapabilsem yapacağım da. Arkadaş video durduğunda şey de yapabilirim. Kendimi iyice bir geliştiririm. Tabi maden kazmam, bir şey yapmam. Ev falan tamamlarım. Yatak falan koyarım. Düzenlemek için şöyle falan yapıyorum. Şu köşeleri yapıyoruz. Bir şey yapacağım. Arkadaşlar videomuzu durduruyoruz. Ben tabi evi değiştireceğim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Minecraft videomuzda Block Dice falan da çekebilirim. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. İyi seyirler bir dahaki videolara. İyi günler.